Kayseri'den kucak dolusu sevgiler, selamlar arkadaşlarım, kardeşlerim. Kanalımız 758 aboneye ulaştı. Abone olan, videomuzu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videonun başında da söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. İzleyen kişilerden birer beğeni istiyorum arkadaşlar. Videolarımız daha çok ön plana çıkıyor beğeni oldukça. İzleyen kardeşlerimizden beğenirlerse bizler için yeterli olacaktır. Dün güzel bir gelişme yine yaşadık arkadaşlar. Elhamdülillah 21 tane gebe koyun getirdik biz hayvanlarımızın içerisine. Şu anda onların yanına doğru gidiyorum. Sabah saat 10'u 20 geçe hayvanlarımı dışarıya çıkarttım. Şu anda saat 3.30-4 suları arkadaşlar. Tam da bakmadım saate ama hayvanlarımız şu sabah 10'u 20 geçeden beri yaylımdalar arkadaşlar. Koyunlar da çok bacaklı, çok kuvvetli koyunlar aldık arkadaşlar. Çok şükür diyorum ya, yeter ki niyetiniz düzgün olsun. Allah bir şekilde yardımcı oluyor. Güneşli diye bir kesim var bizim bu bölgede. Oradan getirdik koyunlarımızı. Koyunlarımız dediğim gibi hem gebe hem de çok bacaklı hayvanlar arkadaşlar. İçinde bir iki tane, üç tane koca koyun var. Hafiften böyle eli yüzü düzgün değil onları. Birisini geri göndereceğiz. Aldığımız arkadaşa keçi de verdik aynı zamanda. Elimizdeki keçiler ne olduğunu bilmediğimizden dolayı bir tane gebe keçimizi bırakıyoruz. Geri kalan hepsini göndermek gibi bir niyetimiz var. Kameramı da hayvanlarıma doğru şöyle hem beraber görün arkadaşlar, benimle beraber döndürdüm. Hayvanlarımız buradalar arkadaşlar. Dediğim gibi vallahi yine güzel bir şey, Allah herkese nasip etsin. Dileyen herkese versin Rabbim. Getirdiğimiz koyunlar buradalar. Hepsi de dediğim gibi bakın bacaklı, sallı, büyük hayvanlar. İçlerinde koç kadar olan koyunlar var arkadaşlar. Oldukça da sağlık durumları iyi arkadaşlar. Gördünüz mü bakın ağzının batırmasının karası falan çok düzgün hayvanlar arkadaşlar. Vallahi diyorum ya, dün saat 12'yi 5 geçiyordu. Hayvanlarımızı eve indirmeyi başardık. Gün dönmüştü artık pazara. Vallahi emek, uğraşı çok fazlasıyla var arkadaşlar. Ama yılmıyoruz, yıkılmıyoruz. Bir şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz hayvancılığı. Görmüş olduğunuz gibi hayvanlarımız da burada. Maşallah baya baya, sizler de birer maşallah derseniz Allah size 1000 katını nasip etsin ya Rabbim. Gönlünüze göre versin kurban olduğum Allah. Bizim tekrardan hayvanlarımız çoğaldı. Sürü sahibi olduk tekrardan. Allah nasip etti bizlere. Dileyen herkese de nasip etsin. Görmüş olduğunuz şu koyunlar arkadaşlar, burun yapısı, kafa yapısı oldukça kafalı hayvanlar, oldukça güzel hayvanlar var işlerinde arkadaşlar. Dediğim gibi birkaç tane. Şu koyun çok güzel ama biraz elinde yüzünde mantar var. Onun da çaresine bakacağız Allah'ın izniyle. Dediğim gibi biz hayvanlarımızı getirdik. Hepsi de gebe. Bizim Romanovlardan da gebeler hala mevcut. Gebe doğumlar devam etmeye sürüyor arkadaşlar.
Doğum süreci devam ediyor yani bir şekilde. İçinde kuzusu ahırda olan koyunlar var. Onun için bu hayvanlar da sürekli ahıra ahıra çekiyorlar arkadaşlar. Kuzuları ahırda. En önde giden Romanovların kuzuları var. Bakın arkadaşlar, onlar nasıl gidiyorlar hayvanlara. Bizlere nasıl evlatsa onlara da öyle evlat. Demek ki Rabbim bu şekilde ayarladı. Görmüş olduğunuz gibi maşallah bizim iyice artık gözümüzü dolduracak hayvan sayısına ulaştık. 21 koyun getirdik. Hepsi de gebe. Bir tanesi geri gidecek, 20 tane kalacak. Yakın zamanda nasip olursa bir 10-15 tane daha getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yine kangal koyun getireceğim. Dediğim gibi bu hayvancılık bereketli iş. Kuzular doğuma devam ediyor. Ahırda da melezlerimiz gelişimlerinden gayet memnunuz melezlerin arkadaşlar. Dediğim gibi bu hayvancılık bereketli iş, yapmak isteyenler yapsın. Biz koyunlarımızı getirdik. Görmüş olduğunuz gibi buradan ta oraya kadar sürümüzün ucu devam edip gidiyor. Ya ya şaşırdı şaşırdı şaşırdı. Bunların hepsinin kuzusu var arkadaşlar. Ondan bu hayvanlar bu şekilde kuzuya doğru çekip gidiyorlar. Romanovlarda da anaçlık oldukça yüksek olduğundan dolayı bu hayvanlar da yavrularına doğru koşturuyorlar. Karınları da doydu artık çünkü koyunların. Yani ahıra gitmek istiyorlar arkadaşlar. Bu şekilde biz hayvancılığa devam ediyoruz. Felahiye'de de koyun var. Oradan da koyun getireceğiz arkadaşlar. Onların da doğumları yakın. Yine gebe koyun getireceğiz. Bu sene nasip olursa Kurban Bayramı'nda Rabbim nasip ederse kurbanlık satışlarımız olacak arkadaşlar. Kayseri civarından almak isteyen varsa bize ulaşarsa yardımcı oluruz her türlü. Uygun fiyatlı yine en iyi şekilde hayvanlar vermeye çalışıyoruz. Faruk döndür. Faruk da benim yanımda arkadaşlar. Bugün beraber güzel eğlendik, çay içtik. Kara çaydanlıkta çayımızı içtik, keyfimize baktık. İyiydi yani. Bugün de günümüz bu şekilde geçti. Görmüş olduğunuz gibi maşallah iyiden iyiye sürü olduk. Vallahi çok mutluyum ben. Umarım hayvanlarımıza Allah sağlık sıhhat verir. Biz elimizden geldiği kadar bakmaya özen gösteriyoruz, gayret ediyoruz. Yani herkesin emeği nasılsa bizim de bu emeğimiz arkadaşlar. Malum çalışıyoruz hafta içi hafta sonu herkes evinde yatarken pazar, cumartesi, pazar değerlendirirken biz bu hayvanların arkasında koşturmaya devam ediyoruz. Ama dediğim gibi bizim için çok güzel uğraşı, çok güzel bir meşakkat. Ufak tefek de Rabbim rızkımızı kazandırmayı nasip ederse bu şekilde hayvancılığa devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi eşeğimizin biraz ön ayağı ağrıyor ama niye ağrıdı onu da çözemedim.
Hayvanlar oldukça bacaklı, oldukça güzel hayvanlar. İskelet yapısı büyük hayvanlar. Görmüş olduğunuz gibi şu koyunları falan memeyi tamamen koparmış. Bir ay içerisinde çok kuzumuz olur ahırda arkadaşlar. Ağzının batırmasının karaları çok güzel olanlar var. Bacak, kemik, iskelet yapısı çok güzel olanlar var. Şu da erkek kuzum. Maşallah bu da büyüdü. Gayet güzel gelişimini sağladı, tamamladı. Geri kalan diğer kuzulara nasip olsun diyelim. Görmüş olduğunuz gibi bu sayılara biz çıktık elhamdülillah. Yani bir 10-15-20 yine alımlar devam edecek. Felahiye'den dediğim gibi koyunlar getirmeyi düşünüyorum. Orayla da görüşme esnasındayım. Benim malumunuz mesleğim mobilya olduğundan bir mutfak dolabı alt tezgahı istedi. Arkadaşımın tanıdıkları bir şekilde onlara da o işi yaptıktan sonra biraz daha hayvan getirmeyi düşünüyoruz oradan da arkadaşlar. O şekilde gelecek. Yani hayvan sayımız bir 10-15 tane daha çoğalacak. Allah nasip ederse 60-70 tane anaçı biz kuzulatmayı düşünüyoruz. Ahırı da büyüteceğiz arkadaşlar. Yakın zamanda onun da videosu gelecek. Çok güzel musur yaptım. Musurun da videosunu çeker atarım. İçine kesinlikle girme derdi kalmadı koyunlar. Başından hariç hiçbir yeri içeriye girmiyor. Diğer musurları kırıp attık. Onlar da artık yem vermeyeceğiz hayvanlara. Çünkü sürekli içerisine giriyor. Yemi kokutuyordu arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz iyi kötü besiciler için çok büyük sıkıntı. Hayvanlar içine girdiği zaman yem kokuyor. Tekrardan da yemiyor. Hele hele içindeki keçileri verdik de çok şükür kurtulduk. Yoksa sadece musurda yatıyordu keçiler. Bu sebepten dolayıyla hayvanlar yemi yemiyordu, kokutuyordu. Kuzu dönemine girdik dediğim gibi, bunlar da kuzuladıktan sonra artık nasip olursa arkadaşlar şöyle yapacağız. Bir 20, 25, 30 tane daha nasip olursa dişi kuzu toplayıp koyun edeceğiz. Kurbanlıklara buradan çok koyun gider kurbana. Çünkü dediğim gibi içinde damızlık vasfını artık tamamlayacak olan koyunlar da var. Kuzusuna bakacak, büyütecek. Ondan sonra kurbanda nasip olursa biz bunları satacağız. Sattıktan sonra da yerine bir 100-150 kadar erkek kuzu, sadece erkek kuzu toplamayı düşünüyorum. Yani dişi kuzu da tabii içerisinde olabilir ama ekseriyette erkek kuzu toplayıp nasip olursa bu zamanda koyunu kestireceğim. Tekrardan anaç gebe koyun toplayacağım nasip olursa arkadaşlar. Yine bu ayar uygun fiyatlı. Benim koyunum orta koyun olsun, koca koyuna yakın olsun ama dişsiz olmasın. Kuzusunu versin. Kuzudan yana kafamda kaygı kalmaz. Niye? Koca koyun kuzuya çok iyi bakar, çok iyi besler, büyütür. Kuzusuna çok aşırı düşkün olur arkadaşlar. Hayvancılığa ilk başlayan, hiç anlamayan kişiler de eğer yapacaksa şayet koca koyun yapabilirler ama koca koyun olup da tüm gebere koyun da almayın. Ondan sonra dersiniz Tufan bize böyle böyle dedin, koyun aldık, geberiyor dersiniz yani. Canı üstünde kuvvetli olsun, iskelet yapısı sağlam, ağzında da dişi olsun arkadaşlar.
Yani 4-5 kuzu anası, 6 kuzu anası bile koyunlar sizin ihtiyacınızı karşılayacaktır. İhtiyaçlarınızı görecektir. Dediğim gibi bu hayvancılıkta her zaman için bereket ve para var. Nasip olursa sizler de yapın arkadaşlar. Yani kazanırsınız. Özellikle de uygun fiyatla alırsanız koyunlarınızı zamanı geldiğinde kuzusunu satarsınız, kendisini satarsınız. Kuzusu size kar kalır bu hayvanların. Yani kuzu da bugün en kötü kuzu 7-7,5 lira arkadaşlar. Erkek şöyle güzel etini yiyeceğim dolgun bir hayvan olsun dediğin zaman 7-7,5 liradan aşağı artık kuzu yok arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun kardeşlerim. Videolarımızın devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.